Hay maşallah. Nefesine kuvvet yiğidim.
Var olasın Kumral abla.
Maşallah. Maşallah. Ne kutlu mesleğin var.
Yanlış anlamayın. Çobanlık mı?
Öyle ya Mari Hatun. Çobanlık kutsal meslektir. Adı güzel, kendi güzel Peygamberimiz Hazreti Muhammed de çobanlık yapar idi.
Yalnız Peygamberimiz, yalnız o değil. Hazreti Adem'in oğlu Habil. Hazreti Musa, Hazreti Davud. Onlar da çobanlık etmişler.
Öyle ya. Adı güzel, kendi güzel Muhammed'in buyurmuş ki, Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki koyun çobanlığı yapmamış olsun. Sahabeler, sen de mi ey Allah'ın Resulü diye sormuşlar. Evet, ben de bir vakit Mekke ehline koyun güttüm demiş.
Çobanlık neden bu kadar önemli?
Çobanlık sabır demektir. Sabahın nurunda kalkar. Onca hayvanı güdersin. Onları çakallardan, sırtlanlardan korursun. Buna ancak sabırla katlanırsın.
Beklemek sabır işidir Mari Hatun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.